Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Rhodia markasına ait olan dolma kalemle uyumlu A5 ebatlı üstten zımbalı bloknot defterlerin incelemesini yapacağız. Web sitemizden defter grubundan dolma kalemle uyumlu defterlerden Rhodia markasına ve diğer markalara ulaşabilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememizi yapalım. Şunu bir kenarıya çekeyim. Şundan hemen bahsedip zaten aynı ürün bu şekilde bir video olmasını amaçlıyoruz. Pek çok dolma kalem incelememizde bu Rhodia'nın bu defterini kullanıyorduk. Bunu bu iş için ayırmıştık. Zaman zaman bunu işte farklı markaları da kullandık dolma kalem testlerimizi yaparken. Rhodia'nın bu Dotpad'i, yani çok uzun zamandır bunu kullanıyoruz videolarımızda. Çünkü 80 tane sayfa var. Yani 80 video yüklememişizdir muhtemelen. Ve her videoda da bunu kullanmadığımızı varsayarsak epeydir de bu gidiyor. Keyifli bir bloknot şeklinde. Rhodia markası Fransız menşeli bir marka ve alanında çok çok başarılı. Yani defter denince, kaliteli defter denince Rhodia markası ülkemizde de çok bilindik bir marka ve dünya çapında tanınmış bir marka. Yüzlerce binlerce çeşit defterleri var. Bu mesela A5 ebatlı, yani 148'e şuradan da 210, yani işte 14.8'e 21 santim ebatlarında. Bu Dotpad N16 diye geçiyor ama bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela şuradaki N numarası var. Şöyle gelelim, N numarası. Buradan 16 işte 148'e 210 olduğunu tekabül ediyor. Burada farklı boyutlarda, yani farklı defterlerin de N16 olduğu için burada onları da belirtmiş aslında. İşte Giant Pad, işte farklı şeyleri de var. Burada da Dotpad olduğu yazıyor. İşte Rhodia. Şu logoların bir anlamı vardı ama bundan emin olmadığım için bundan bahsetmeyeceğim. Bu üstten zımbalı bir bloknot ve şuradan iki tane büyük zımba tutuyor bunu. Fakat zımbaları arkada göremiyorsunuz. Defterin şöyle arkasında kalın bir tane de karton var, mukavva. Bu mukavva sayesinde şöyle katladığınız zaman elinizde de not alabilirsiniz. Yani bir sekreterya gibi işlevi de görüyor. Tasarımı güzel. Yani şuradan belli tabi izler yapılmış. Bunu katladığınız zaman şurada Rhodia yazısı da sizi karşılıyor. Şöyle yandan bakınca da şurada perforeler var. Bu perforelerden de şuradan rahatlıkla yırtabiliyorsunuz. Oldukça keyifli bir defter. Şimdi şunu bırakıp şu yeni, yani aynı üründen şunun aynısı katlanmış hali. Yani düz haldeyken bu şekilde katladığınız zaman şuradaki yazı, işte Rhodia yazısı sizi karşılıyor. Yani marka kendini burada da belli ediyor. Şuralardan kırılabiliyor.
Bu beyaz bir kağıt sayfa yapısı. Noktalı. Her nokta arası şuradakiler 5 mm. Yani bunu kılavuz olarak da düşünebilirsiniz. Burada 80 tane sayfa var. Arkalı önlü kullandığınız zaman 160 sayfaya tekabül ediyor ki oldukça yeterli. A5 boyutları yani pek çok kullanıcı tarafından seviliyor. Yani A4 biraz büyük gelebiliyor çoğu zaman. Yani normal işte not aldığınız zaman, işte yanınızda taşımayı düşündüğünüz zaman, planlamayı vesaire yaptığınız zaman A5 bu boyutlarda ideal. A4 de çok güzel. Kullanım alanına göre değişebiliyor tabi ama A5 ebatı genelde hemen hemen pek çok standardın ortası diyebiliriz. Böyle bir defter. Burada da bloknot hali var. Şimdi bunu şurada bir incelememizi yapalım. Zaten tüm dolma kalem incelerimizin pek çoğunu bunda yaptığımız için herhangi bir sorun olmayacaktır. Bunda Clairefontaine sayfalar kullanılıyor. Yani Clairefontaine ile Rhodia hemen yani aynı fabrikada üretilen ürünler. Yani bundan dolayı da kağıt kalitesi oldukça güzel. 80 gramlık bir sayfa yapısı var. Tomo River'dan bahsetmiştik. Karatis defterlerin Tomo River'ı var. Mesela bu 52 gram. Bu çok çok ince ve bu ivory kağıt. Bu da çok dolma kalemle uyumlu. Bu 80 gram. Bu da dolma kalemle uyumlu. Yani burada gramaj da önemli. İşte kağıt kalitesi de önemli. Yani her biri önemli faktör. Karatis'in çok ayrı bir güzelliği var. İşte Rhodia'nın ayrı bir güzelliği var. Yani burada amaç son kullanıcının tüm ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte olması. Her iki marka da oldukça başarılı, keyifli kullanıyoruz. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Hemen şurada bir denememizi yapalım. Bu Kaweco'nun klasik sport bir dolma kalemi. Kağıt yüzeyi oldukça pürüzsüz. Yazım keyfi oldukça başarılı. Yani kaleminiz kağıt üzerinde akıyor diyebilirim. Rhodia Dotpad. Bunlar dotpad olarak geçiyor. İşte spiralli olanları var, farklı renkleri var, işte çizgili çizgisiz olanları var. Yani pek çok çeşidi var. Bu dolma kalemle denedik. Dolma kalemler pek çok markayla uyumlu. Şuradan perforeli olduğu için rahatlıkla yırtabilirsiniz. Yani bunu to do list olarak kullanabilirsiniz. İşte ne derler? Şuraları da ayrı kullanabilirsiniz. Yani şöyle kıvırarak da kullanabilirsiniz. İşte özel notlarınızı vesaire yazılarınızı her türlü ihtiyacınızı karşılayacak. Şurada yine farklı bir dolma kalem. Kaweco Perkeo.
Yani her kalemle oldukça güzel bir performans veren bir kağıt. Gerçekten başarılı. İşte burada Schneider'ın bir tane roller kalemi var. Yani her kalemde gerçekten güzel sonuç veriyor. Arkada bakın gölgesi var ama arkaya nüfus etmiyor. Karatis de aynı şekilde. İnce bir kağıt olmasına rağmen asla arkaya kanama yapmıyor. Yani bu markalar değerli markalar. Dolma kalem severlerin bildiği, kullandığı güzel markalar. Dotpad. İmza kalemi gibi. Zaten Roller Schneider'ın bu kalemi bu amaçla da üretilmiş durumda. Yani pek çok kalemle rahatlıkla yazabilirsiniz. İşte Lamy'nin kurşun kalemi. Kalem üzerinde akıyor yani. Lamy Safari 0.5 uçlu kalem. Bunun incelemesini yapmamıştık. Bunu da kanalımızda incelemesini yapalım. Gördüğünüz gibi keyifli bir defter. Rhodia bloknot. Biz kalem kılıflarımızı tasarlamıştık. Bu 18'li 9'lu organizer gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela bunlarla da rahatlıkla uyumlu. Şuradaki kartonu dilerseniz şöyle takabilirsiniz. Yani şurası hem defterlere uyumlu hem de işte bakın Rhodia için de aynı şekilde. Yani Rhodia'da burada kullanabilirsiniz rahatlıkla. Keyifli oluyor yani kaleminizi de buraya koyup yanınıza taşırken böyle güzel bir işlevsel bir şey çıkıyor ortaya. Bu şekilde. Mesela şunu koyalım. Mesela şu az önce kullandığımızı diyelim. Mesela şöyle kullandık. İşte toplantıya gittik. İşte güzel bir not alacağız. İşte notlarımızı almamız lazım. Hemen şuradan kıvırabilirsiniz rahatlıkla. İster böyle, isterseniz böyle. Hemen şuradan kaleminizi çıkardınız diyelim. Hemen notunuzu alabilirsiniz bu şekilde. Ne alacağız mesela, atıyorum bir şeyler yazdınız, böyle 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 doldurdunuz. Ha, bu konuda değerlendirdiğiniz zaman işte bu tür blok notlar işlevsel oluyor. İşte güzel yazılarınızı, şiirlerinizi, ya pek çok aklınıza gelecek her şeyi not edebilirsiniz. Dolma kalemle uyumlu olması büyük bir avantaj bu tür defterlerin. Şunu da kapatalım.
Şöyle incelememizi de çok uzun tutmaya şey yapmayalım. Çok da fazla uzatmayalım. Rhodia bloknot defter, dolma kalemle uyumlu, noktalı sayfa yapısı, klorofonten sayfaların kullandığı 80 gram, 80 sayfa 160, 80 yaprak 160 sayfa, zımbalı bir bloknot defter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.